Hocam sitenizde Bediüzzaman'ın reenkarnasyon inancı ile ilgili yazıyı okumuştum. Tasavvufta da reenkarnasyon inancı bulunuyor. Peki bunlar neden bu inanca ihtiyaç duyuyorlar? Reenkarnasyona inanmak onlara ne katıyor? Selamlar. Vallahi bunları onlara sormak lazım. Mesela şimdi Said Nursi iki ayrı yerde söylüyor. Diyor ki ben şu anda sekseninci bedenimdeyim diyor. Bundan sonra da tekrar gelmeye devam edeceğim diyor. <clears throat> E bizim internet sitesi ha, nerede duruyor onu bilmiyorum. Şimdi bu bu batıl inançlar bazılarının hoşuna gidiyor nedense. Bu şeyde bu şeyden işte nurculuk konusunda birçok uzman bize cevap vermeye çalıştı. Biz de onlara cevap verdik ve kesildi bu iş. Onları bizim internet sitemizde bulabilirsiniz. Neden ihtiyaç duyuyorlar? Bunu siz o Risale-i Nur enstitülerine sorun.